Kıymetli katılımcılar, saygıdeğer konuklar ve sevgili öğrenciler. Erzincan Valiliği öncülüğünde Erzincan Belediyesi, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi ve Erzincan 24 Doğa ve Kültür Varlıkları Koruma Derneği işbirliğiyle düzenlenen tüm yönleriyle Mama Hatun ve Tercan Sempozyumuna hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Biraz heyecanım var, sizden özür diliyorum. Kusuruma bakmıyorsunuz. Sayın Valim, 5 yıllık bir dernek sürecimiz var. Bu süreç içerisinde elimizden geldiği kadar Erzincan'ımızdan ilgili Erzincan 24 Doğa ve Kültür Varlıkları Koruma Derneği olarak Erzincan'ımızın tarihi, kültür, sanatla ilgili çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Bunların ilki olan Mama Hatun Türbesi Külliyesi'nin UNESCO'nun geçici miras listesine dahil edilmesinin ilgili çalışmalarımızı yaptık, dosyamızı bitirdik. Sayın Valimizin arz ettik. Sayın Valimizin himayelerinde dosyamız şu anda bakanlıkta. Diğer konuyla ilgili Erzincan'ımızın somut olmayan mirasla ilgili çalışmalarımız var. Erzincanlı ozanlarımızla ilgili Erzincanlı Sılbısı Salih, Erzincanlı Hafız Şerif, Erzincanlı Aşık Daimi, Erzincanlı Davut Sulari, Alekber Çiçek ve Turan Engin gibi ozanlarımızla ilgili de somut olmayan mirasla ilgili İstanbul'da 4 tane çalışma yaptık. Sayın Zafer Gündoğdu Hoca'nın direktörlüğünde. Bunu da şu anda diğer çalışmalarını yürütüyoruz. Sizleri daha fazla meşgul etmeden, daha fazla <laughs> sıkmadan heyecanıma hoşgörünüze sığınarak söylüyorum. Bu imkanı bize sağladığınız için Sayın Valim çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi olarak sosyal ve kültürel faaliyetlere son derece önem vermekteyiz. Bu bağlamda önemli ve güzel bir ilçemiz olan Tercan'ın bütün yönleriyle konuşulması burada bizlere, üniversitemize katkı sunacağına inanıyorum.
Katılım verecek olan tüm hocalarımıza hoş geldin diyorum ve sempozyumun hayırlara vesile olmasını, güzel geçmesi temennilerimle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Tercan ilçemizin içerisinde bulunan Mama Hatun Türbesi bize göstermiştir ki Türk kadınının hem evinin hanımı hem de ülkesinin hanı olabilme güç ve kudretini, karakterini taşımaktadır. Bu manada buranın dünya mirası olarak tescillenmesi Türk milletinin evlatları olarak bizi ziyadesiyle mutlu edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Erzincan'ı konuşmak aslında bir şekilde Anadolu'yu anlamaktır. Çünkü bu şehir sadece bir coğrafya değildir. Medeniyetin tarih boyunca ruh kazandığı nadide bir mirastır. Erzincan, güneşin Munzur'un doruklarına nazlandığı, Fırat'ın gönlünden namelerle aktığı, irfanın ve güzelliklerin olduğu güzel bir beldedir. Bu topraklar masal diyarı gibi tarihin her döneminde mücevher misali ışıklanmıştır. Kimi zaman göğü delen bir minare, kimi zaman taşlara nakşedilmiş bir sevda, kimi zaman da Fırat'ın sesiyle ruh bulan aslında güzel bir şehirdir Erzincan. Tercan'ın sessiz çığlığı Mama Hatun'dur. Bugün burada Anadolu'nun ilham perisi Mama Hatun'u yad ediyoruz. O yalnızca bir hükümdar değil, bir devrin ruhunu şekillendiren bir hanım sultan, aynı zamanda bir mimar, bir adalet abidesidir. Bir dirayet timsalidir. Mama Hatun taştan bir destan, adaletten bir soluk, fedakarlıktan da bir nefestir. Onun yaptırdığı külliye yalnızca taşları bir araya getiren bir yapı değil, kalplerimizi medeniyetin zerafetiyle buluşturan bir şaheserdir. Mama Hatun adını tarihin altın sayfalarına yazdıran kadın hükümdarlardan biri olarak hem bir kahraman hem de bir sanatkar ruhuyla Tercan'ı taçlandırmıştır. Her taşında insanın emeğini, her köşesinde insanlığın hikayesini saklayan bu eserler bugün hala bize o dönemin ihtişamını ve insanlığını fısıldıyor.
Erzincan'ın tarihinde çok destanlar vardır. Erzincan'ın tarihi yalnızca taşlarla değil, gönüllerle de yazılmıştır. Söğüt dallarına saz asan aşıkların türkülerinde, bereketli topraklarında, alın teriyle yoğrulan çiftçinin duasında, bir medrese odasında diz çökmüş öğrencinin ilminde her zaman Erzincan'ı bulursunuz. Bu topraklar bir vakfiyede her kim ki susuz kalır bu çeşmeden kana kana içsin diye yazan ellerin şefkatini taşır. Erzincan'ı anlamak, onun insanını, ruhunu, kokusunu, fıtratını, tarihini anlamaktır. Munzur'un türküsü aynı zamanda Fırat'ın da ağıtıdır. Munzur'un doruklarına çıkıp yüreğimize Fırat'ın sesini doldurduğunuzu düşünün. Bir tarafta doğanın en saf güzelliği, diğer tarafta insanın azmi ve çalışkanlığı. Erzincan, doğanın da medeniyetin de en güzel dengesidir. Dağlarından pınar akar, ovalarından sulayan bereket ama aynı zamanda taşlarını işleyen insanın ellerinde şekillenen bir sanattır. İşte bu yüzden Erzincan tarih boyunca bir medeniyet yuvası olmuştur ve olmaya da devam ediyordur. Medeniyetin izinde yeni ufuklara doğru yelken açan bir şehirdir Erzincan. Mama Hatun bize yalnızca geçmişi hatırlatmakla kalmaz. Aynı zamanda geleceği inşa etme sorumluluğunu da omuzlarımıza yükler. Onun adaletle yoğrulmuş liderliği, sanata ve mimariye verdiği önem bizlere her zaman ilham olmuştur, ilham olmaya devam edecektir. Bugün Erzincan'da filizlenen bu fikir köklerini bu kadim tarihten alır ve geleceğe taşırız inşallah. Çünkü Erzincan'ı anlamak bir şekilde onu geleceğe taşımak demektir. Sempozyumlar geçmişleri geleceğe ve birbirine bağlayan köprülerdir. Bugün burada yapılan her konuşma, sunulan her bir dili, atılan her adım yalnızca Erzincan'a değil, tüm Anadolu'nun tarihine ve inşallah geleceğine ışık tutacaktır. Bizler bu toprakların ruhunu yeni nesillere aktarmakla mükellefiz.
Medeniyet bir çınarsa Erzincan elbette ki onun köküdür. Bu kök Munzur'un suları gibi coşkun, Fırat'ın akışı gibi bereketli olacak inşallah. Erzincan'ın tarihi yalnızca geçmişin izlerini değil, geleceğin de müjdesini verir bize. O halde gelin bu mirası birlikte beraber anlayalım, yaşatalım ve gelecek nesillere aktaralım. Mama Hatun gibi kahramanlarımızı, eserlerimizi, değerlerimizi yeniden gün yüzüne çıkaralım. Çünkü Erzincan yalnızca Erzincanlıların değil, tüm insanlığın ortak hazinesidir. Bu sempozyumun düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Erzincan'ın bağrında yükselen bu tarih ışığının hiç sönmemesini diliyorum. Gelecek nesillere aktarılmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, Kaymakamımız, değerli protokol üyelerimiz, hanımefendiler, gençler, siz sevgili gençler, Anadolu Melikesi Mama Hatun'un her yönüyle araştırılacağı bu önemli günü paylaşmaktan onur duyuyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz. Tabii ki Anadolu bir uygarlık beşiği, sevgili gençler, saygıdeğer hocalarım. Ama Erzincan'da bu bağlamda baktığımızda çok özel bir yerde duruyor. Hem tarihsel bağlamda hem kültürel bağlamda. Yine bu çemberin içerisinde Sayın Valimin biraz evvel çok güzel değindiği şekilde ve belediye başkanımız buna da atıf yaptılar. Bir ev hanımı, evlenmemiş belki çocuk doğurmamış ama bir ev hanımı ama bir ülkeyi yönetiyor ve bunun yanında külliye yaptırıyor arkadaşlar. Bu anlamda baktığımızda çok önemli bir başlık altında, üniversite çatısı altında toplanmış bulunuyoruz. Şimdi Süremiz ne kadar? Her bir konuşmacının süresi 20 dakika mı, 25 dakika mı? 15 dakika. Tamam. 15 dakika. Ben de tabii kendi memleketimde olmanın mutluluğunu ve onurunu yaşıyorum. O sebepten dolayı da heyecanımı bağışlayın. Oturumu yönetmekten de onur duyduğumu ifade etmek isterim. İlk konuşmacımız benim de mesai arkadaşım oldu. Profesör Doktor Mehmet Zeki İbrahimgil hocamız. Başlığımız Anadolu ve Balkanlarda Sarı Saltuk Türbelerinin bulundukları konum bakımından değerlendirilmesi. Dakikamız 15 dakika. Hocam buyurunuz, söz sizde. Rica ederim.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli Hazirun, bizim özellikle bu konuda bugün hem Rumeli'den sizleri birkaç ülkeye götüreceğiz, gezdireceğiz. Bir de Türk kültürünün, Ahmet Yesevi kültürünün Anadolu'ya, Hacı Bektaş'a, Hacı Bektaş'tan Balkanlara nasıl gittiğinden ve bunların özelliğinden, özellikle Türk kültürünün Balkanlardaki kalıcı olarak kalmasında veya Balkanlarda Türklüğün, İslam'ın yerleşmesinde önemli katkısı olan Bacıyan Rum, Rum kadınları, yani Rumeli Kadınları Teşkilatı dediğimiz Rumeli Kadınları Teşkilatı'nda İslam'ın, Türklüğün Balkanlarda Alperenlerle birlikte kalıcı olarak kalmasına katkıda bulunan hem tekkelerden hem zaviyelerden hem de türbelerimizden bahsedeceğiz. Balkanlar deyince Tuna Nehri aslında Balkanların hem mevcut devletlerin sınırlarını belirliyor, hem de Balkanlar olarak koyu mavi olarak görülen bölge, 5 asırdan fazla kaldığımız bölge, açık mavi olarak görülen bölge 200 yıl civarında, 200-250 yıl civarında kaldığımız bölgelerdir. Türkler Horasan'dan <clears throat> Türk İslam medeniyetini Avrupa'ya ve özellikle 15. yüzyılda neredeyse Avrupa'nın içlerine kadar yayıldığımızı, Fuat Köprülü'nün İstanbul Osmanlı Medeniyeti olarak adlandırdığı bu özdeşleşme 1392 yılında Üsküp'ün alınmasıyla Rumeli'de kendine alan bulmuş, 1453'te de İstanbul'un fethiyle özgün kimliğini kazanmıştır.
Orta Asya'dan Anadolu'ya ve Anadolu'dan Balkanlara, özellikle Kaşgar'dan Bağdat'a ve Bağdat'tan Belgrad'a kadar yayılan bu kültür Balkanlarda 5 asırdan fazla hüküm sürmüş, Anadolu'da yoğrularak Balkanlara yansımış. Yani ben özellikle kısaca geçmeye çalışıyorum çünkü zamanımız kısıtlı. Balkanlarda 1300, yani daha Osmanlı'nın beylikten 1389'da Kosova Muharebesi ile Balkanlarda kalıcı olarak gösterdiği dönemden başlayarak ve özellikle hep sürekli bahsediyoruz. Daha Selçuklular döneminde biz Balkanlarda vardık. İkinci Keykavus döneminde Keykavus'la Keykubat'ın anlaşmazlığı, Keykavus'un Balkanlara sürülmesi ve Balkanlarda özellikle Dobruca bölgesinde ilk camiyi 1399 tarihli camiyi tespit ettim. Fakat Balkanlarda Osmanlı'dan önce de bir Sarı Saltuk efsanesi dolaşıyordu. Ben özellikle hem kendisine burada bulunduğu için Sayın Alemdar Yalçın Hocama 1999'da yürüttüğü büyük bir proje Orta Asya'dan Balkanlara Ahmet Yesevi projesinde de yer aldığımızda o tarihten bugüne kadar Balkanlardaki Türk kültürüne ait, Türk kültür mirasına ait eserlerin tespiti ve bu eserlerin restorasyonları üzerinde projeler ürettim.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.